Malik hadi.
Abi, sonunda eve döndüğün için herkes çok sevindi.
Kim neden sevinmiş? Arkamdan bir sürü felaket dönmüş bu evde.
Bak, şimdi ilaç saatin. İlaçlarını getireyim.
Ee, Malik, biliyor musun? Roma bir çekim için şehir dışına gitti. Ama bana dedi ki Malik eve döndüğü zaman ona en iyi dileklerimi ilet. Ve onu çok ama çok sevdiğimi söyle.
Abi, iyice dinlen olur mu? Ee, abla, bir ihtiyacınız olursa hemen arayın, hiç çekinmeyin.
Tamam.
Ragdiş, sen ne yaptın, iş bakabildin mi?
Malik, sen şimdi iş falan düşünme, tamam mı? Hepimiz buradayız. Üstesinden geliriz. Al, al hadi ilaçlarını iç.
Malik, ben buradayım ve çok yakında ben de çok iyi bir iş bulacağım, görürsün. Sonra da bu evin bütün sorumluluğu benim.
Bir tek işte çalışarak dört milyon rupi toplanmaz kızım. Ama ne pahasına olursa olsun Madhu'mu cehennemden çekip kurtaracağım. Farz edin, ölümle bir savaşım vardı ve bu hayata geri döndüm.
Malik, sen otur dinlen. Ben sana bir bardak süt getireyim.
Bir tek işte çalışarak dört milyon rupi toplanmaz kızım. Ama ne pahasına olursa olsun Madhu'mu o cehennemden mutlaka çekip kurtaracağım.
Seni anlıyorum. Canını sıkanın ne olduğunu da biliyorum. Ama kızım lütfen Malik'i de biraz anlamaya çalış. Malik Madhu'nun başına gelenlerden tamamen kendini sorumlu tutuyor kızım. Sen de biliyorsun, bugün bu durumda olmasa belki de Madhu şimdi orada... Unutalım. Olan oldu bitti, geçti gitti. Trishna dinle. Malik hepimizi çok seviyor kızım. Hepimiz onun için değerliyiz. Ama ne demişler? Bazen özlemek için önce kaybetmek gerekirmiş. Umarım beni anlıyorsundur.
Tamam anne. Malik'e hiçbir şey söylemeyeceğim. Susacağım ve tek kelime etmeyeceğim. Ama bu Madhu'yu affettiğim anlamına gelmez.
Trishna?